Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Genç Adam, Gencel Adam Mahir. Bugün yeni otobüs oyunu oynuyoruz. Şey <clears throat> e, Gaziantep, e, Gaziantep'ten İstanbul'a oynayacağız. Bu arada abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar.
Sayın
Arkadaşlar sabah erken çekiyorum.
hareket saati gelmiştir. Yerlerinizi almanız önemli rica.
Bugün arkadaşlar bayağı video çekebilir. Çünkü bayağı canım istiyor bugün video çekmek istiyor.
Zuuks Games iyi yolculuklar diler.
Arkadaşlar. Başka oyunlara deneriz. Gaziantep, İstanbul. Evet arkadaşlar.
Rota oluşturuldu.
Ve bu arada kamera nasıl olsun arkadaşlar, tavsiye de edebilirsiniz. Tavsiye edin yani, kamera böyle mi olsun? Böyle mi olsun? Böyle mi olsun arkadaşlar? Böyle zor sürüyoruz. Böyle mi olsun? Yoksa böyle. Tavsiyenizi bekliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Sağa dönün.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Bu arada belki bugün Dream League ikinci bölüm arkadaşlar gelebilir. Yani bir sürü oyun videoları da gelebilir. Arkadaşlar. Ve böyle sesler çıkıyor değil mi arkadaşlar size de? Ses çıktığında hava şeyi de değişiyor arkadaşlar. Arkadaşlar sayenizde kırk altı abone olduk sizin sayenizde. Hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Arkadaşlar bu oyunu dak, e, az dakika çekiyorum. Ama mesela Brawl Stars otuz dakika daha fazla da olabilir arkadaşlar. Mesela bugün Brawl Stars gelecek arkadaşlar. Söz veriyorum. Bayağı uzun olabilir. Kasacağız sizden böyle. Mola verelim de arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar challenge yapalım mı diye Brawl Stars'ta challenge önerebilirsiniz. Poyraz'dan challenge yapabiliriz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Kaptanınız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir. Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Mola yap veriyoruz arkadaşlar birkaç dakika. Adamlar adamlar kız çi, birleşe birleşe giriyorlar. Allah'ım tövbe tövbe. Ve markamız Pamukkale. Otobüs markamız Mercedes. Yeni aldım bunu da arkadaşlar. Böyle şeyler yazıyorlar. Bir de konusu böyle arkadaşlar.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir. Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
Evet arkadaşlar, adamlar biniyor. Evet arkadaşlar kalkıyor. Aa, belliydi zaten. Ama yine de bir deneyeyim dedim arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi. İnşallah bir karşımıza benzinci çıkardı. Yolda kalmayız arkadaşlar. O, o, benzinci inşallah bizim olur. Yok, onların sol tarafta. Evet, köprüden geçiyoruz.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Oo, bayağı hız yaptık. Hız yaptık. Yağmur da ya. Çok hız yapmaya başladık arkadaşlar valla. Evet, Türk Telekom Arena. Arkadaşlar aranızda Galatasaraylı olan var mı? Mesela ben Galatasaraylıyım. Yazsınlar Galatasaraylıyım diye öyle arkadaşlar. Türk Türk Telekom Arena arkadaşlar.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
O, o bunların üçü.
Sağdan çıkın.
Evet arkadaşlar vallahi yaldırıyorum. Yağmur doğdu. Ne oluyor Allah? Ne oldu? Bazen böyle oluyor arkadaşlar bak.
Varış noktasına ulaştınız.
Evet. İstanbul'a geldi. Otogara. Bence ilk önce bir arkadaşlar benzin dolduralım da belli olmaz, yetmez belki.
Sayın konuklarımız, İkram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Arkadaşlar birkaç dakika, ay birkaç saniye. Ve bu arada hemen abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve yorum yazmayı unutmayın. Ve de like atmayı unutmayın. Oo, ne oluyor ya? Hem yağmur başlıyor hem gidiyor. Hem duruyor hem yağıyor. Evet. Ne oldu be? Hop tamam. Tamam. Evet arkadaşlar.
Sayın konuklarımız, sizler de birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi varsa bagaj açmanızı hazırlamanızı önemli hatırlatır.
Arkadaşlar görüş e, hepinize bay bay. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın.
Esen günler dileriz.
Ve bugün Brawl Stars videosu gelebilir arkadaşlar. İzleyebileceksiniz. Hepinize bay bay arkadaşlar.